Acep niçin hor bakarlar bu yola? Doğru sürek evliyanın yolunu, asla pire telinden kesme elini. Devir mü bu yolda Muhammed Ali, acep niçin hor bakarlar bu yola? Alim cenk edecek, giyecek zırhlar, gün bir yandan doğacak, beyinler mıhlar. Devir mü bu yolda yediler kırklar, acep niçin hor bakarlar bu yola?
Allah.
Hakikati nihan eyledi zemin, durmayıp Allah'a yalvarak emin. Devir mü bu yolda Cebrail emin, acep niçin hor bakarlar bu yola? Semavat yüzünde gezer el kavil, gayr haktan ne gelirse pir gayil. Devir mü bu yolda Nuri Mikail, acep niçin hor bakarlar bu yola?
Allah.
Gönül çark burada cihanı bir dolaş. Muhabbetin balı gel bize ulaş. Devir mü bu yolda ayıyla güneş, acep niçin hor bakarlar bu yola? Kabe'nin altında durur eşikler, didarı cennette yanar ışıklar. Devir mü bu yolda cümle aşıklar, acep niçin hor bakarlar bu yola?
Allah.
Kudret dolusun doldurun desen, Muhammed bu Allah taşına basan, devir mü bu yolda Nur İmam Hasan, acep niçin hor bakarlar bu yola?
Allah.
Kudret dolusunu nurdan ezeyim, nemize ağlayayım, neme küseyim. Devir mü bu yolda Nur İmam Hüseyin, acep niçin hor bakarlar bu yola? Mansur'u çektiler dara, hak dedi eylem. Elinden gelenler hep iyilik eyler. Devir mü bu yolda Nur İmam Zeynep, acep niçin hor bakarlar bu yola? Tarikat elinde olalım fakir, bize yardım etsin Nur İmam Bakır. Devir mü bu yolda Nur İmam Cafer, acep niçin hor bakarlar bu yola? İşte geldik biz de imamlar ize, asla tarikata sığmıyor niza. Devir mü bu yolda Musa'yı Kazım Rıza, acep niçin hor bakarlar bu yola? Cenneti alada Firdevs'in bağı, Mevlam eritmesin gönlümüzün yağı. Devir mü bu yolda tağı benağı, acep niçin hor bakarlar bu yola? Gönül kuşu biz kafeste beslerik, cümle muratları haktan isterik. Devir mü bu yolda Nur İmam Askeri, acep niçin hor bakarlar bu yola?